Merhaba arkadaşlar. otuz Ağustos iki bin yirmi Pazar İzmir birinci altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayakta iki numara ekonomik oynayanlar iki numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar üç numarayı ilave edebilir. İkinci ayakta yedi numara tekimiz. Üçüncü ayakta bir numarayı ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Geniş oynayanlar üç numarayı ilave edebilir. Dördüncü ayak dört, üç, sekiz, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, beş, iki, altı ilave edebilir. Beşinci ayakta on, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, üç, iki, altıyı ilave edebilir. Altıncı ayakta altı, yedi, beş, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, üç, dördü ilave edebilir. İzmir birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.